Ben kazanmasını istiyorum. Ama kalene kaçıramayacaksın. Kişisel aç, kişilik kart almıyorsun. Çok mutlu olmak istiyorum.
Evet.
Neden? Çünkü kazanmasını istiyoruz.
Evet.
Bir finali kazanmak istiyorum. Ben çok mutlu olmak istiyorum. Samsun'da yenelim olalım.
İnşallah.
Çok mutlu olmak istiyorum.
İnşallah. Biz de hep kazanmasını istiyoruz.
O kadar. Evet.
Ama her zaman kazanamayabiliriz.
Ecrin amcam
Aynen.
Kazanmak da var, kaybetmek de var. Bu bir spor.
Ecrin amcam sen Samsunspor kazanınca mutlu oluyor musun?
Evet, mutlu oluyorum sen kasası.
Evet.
Evet.
Sen bize dua etmeye devam et. İnşallah biz de seni mutlu etmeye devam edelim, olur mu?
Olur.
İnşallah.
Ama imitim alacaksınız.
Ama kaybetsek de üzülmek yok, tamam mı?
Tamam. Ama imitim alacaksınız.
Tamam.
Benim için
Tamam mı?
Tamam, senin için.
alacaksınız da.
Tamam.
Benim.
<laughs> Tamam. İnşallah kazanırsak ben sana selam yollayacağım. Senin için kazandık diye.
Tamam.
Tamam mı? İnşallah. Ecrin kardeşim, hayırlı akşamlar. Çok selamlar sana. Sana bir söz vermiştim. Allah'a şükürler olsun ki nasip oldu. Golü attım ve sana hediye ettim. Kameraya koştum. Sana hediye ettiğim için Ecrin diye bağırdım. Kalp yaptım ama sanırım kamera göstermemiş. Çok üzgünüm. İnşallah bulabilirsem bunu sana atarım. Ama seni çok seviyoruz. Sana bir söz vermiştik. Çok şükür ki bu sözümüzü yerine getirdik. Seni mutlu edebildiysek bizlere de ne mutlu. Seni seviyoruz. Kendine iyi bak. İyi akşamlar.
Zeki abi, ben çok mutlu oldum. Çok güzel kazandınız. 2-0 oldu. Ben çok mutlu oldum. Sen beni mutlu ettin. Ben seni çok seviyorum Zeki abi.